Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda her gün yatırım şartsız deneme bonusu veren bahis sitelerini paylaşıyoruz. Ancak bugünkü konumuz bu bahis sitelerinden gelen SMS'leri nasıl engelleyebileceğimiz arkadaşlar. Birçoğumuz bahis sitelerden gelen SMS'lerden bıkmış durumdayız. Hatta aramızdan bazılarının numarasını değiştirmeyi bile düşündüğünü biliyorum. İnanın bana çözüm değil. Yeni numara aldım. Hiçbir bahis sitesine üye olmadan, hatta hiçbir yere numaramı yazmadan, hatta açtıktan 3 saat sonra bahis sitesinden SMS geldi. Yani numaranızı değiştirmeniz bile çözüm değil. Bir şekilde size yine SMS yolluyorlar. Bunun tek bir çözümü var. O da bugün size göstereceğim çözüm arkadaşlar. Bu yöntem ile bazı kelimeleri engelleyeceğiz ve engellediğimiz kelimeleri içeren SMS'ler bizlere iletilmeyecek arkadaşlar. Otomatik olarak engellenecek. Android için ve iOS için iki farklı şekilde göstereceğim arkadaşlar. iOS için Apple Store'a girip Vero SMS yazıp uygulamayı indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra next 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 deyip direkt kurulumu tamamlıyoruz. Kurulumu tamamladıktan sonra engellenecek kelimeleri ekleme sayfası gelecek. Orayı açıyoruz arkadaşlar. Ardından ekleyeceğimiz kelimeleri teker teker buraya yazıyoruz. Şunu da söyleyeyim. Birazdan detaylı olarak kelimelerin hepsini Android'e anlatırken söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi de Android için kuruluma geçelim. Play Store'u açıyoruz. Numara ve SMS engelleme yazıyoruz arkadaşlar. Ardından reklamın altında çıkan şu WhatsApp ikonuna benzeyen uygulamayı indiriyoruz arkadaşlar. Ardından aç dediğimizde bu şekilde karşımıza çıkacak. Tabii sizden bir iki kurulum yapmanızı isteyecek. Hızlı bir şekilde kurulumu yapabilirsiniz. Kurulumu yaptıktan sonra bu ekrana ulaşacaksınız arkadaşlar. Ardından sol üstte tıklayıp buradan mesaj bloklama kelimeleri kısmına tıklayıp bu görmüş olduğunuz kelimelerin hepsini yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kelimeleri yazdıktan sonra bu kelimeleri içeren SMS'leri sistem otomatik olarak engelleyecek. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu uygulamayı indirdikten sonra bahis sitelerinden gelen SMS'lere engel olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler dilerim.